Suriyeli miyim ya?
La sen Suriyeli'ye benziyorsun. Sakallara bak.
Suriyeli miyim neyim ben de anlamadım.
Allah, hadi bıçak savaşı o zaman.
Kankam uçağın yetkilisi sensin.
Kardeşim ben yetkili bir arkadaşa benziyorum.
Evet, sen yetkili bir arkadaşa benziyorsun kardeşim.
Karışma. <laughs> Kardeşim şu sağ tarafa direkt dalacağım.
Anladım. Anam. Haydi.
Dur bakayım. Şu
Aha.
sağdan bir ses geliyor. Muhtemelen. Nerede lan? Üstümüzde mi bu?
Üstümüzde galiba kanka.
Oy kanka. Tam üstümüzde var. Tam üstümüzde var, dikkat.
Allah vuramadım. Pompalıyla.
Oha. Oha. Bu adam nereden geldi ya?
Kanka.
Yukarı bakıyordum tam. Hadi eyvallah, ben gider.
Hayda. Burada AKM var aslında. 3x aldım. Lazımsa.
Alırım kankam. Fazlaysa. Ya fazlaysa alayım. Hani verme de fazlaysa şey yaparız. Aa, buldum 3x ya. Ağzımla gerçekten 3x'i buldurdum.
Yollah kanka.
Oo, 6x buldum.
Biraz abarttın sanki.
Kardeşim abarttım evet. Utanmasam 8x bulacağım yani. 8x de droplardan çıkıyor sadece. Öyle bir detay da var.
İnşallah. Maşallah hocam.
Maşallah. Aa, ses aldım. Kanka şurada duracağım.
Ay,
Aa, burada da adam var.
nerede?
Ses var kanka. Ses var. Bunu parçalamamız lazım.
Lan.
Parçaladım Behçet.
Vay.
Ama bir tane daha kanka. Bak sıkıyor. Ha, geldiğimiz tarafta. Aha gördüm burada.
Lan.
Oğlum ölüyordum lan. Adam ne sıktı? Oy kanka, kayanın arkasında. Hadi be.
Ya.
Hadi be.
Neler oldu aman tanrım.
Allah Allah. Her an bir bomba gelebilir. Kitimi basacağım kanka. Koru beni. Geliyor.
Geldi. Geldi bomba geldi.
Geldi, bomba attı. Gelsin bakalım. Merdivenden gelecek.
Aynen.
Geliyor. İki mi bunlar ya?
O, osursa öleceğim.
Kanka bekle. Yukarıda mı?
İyi.
Kardeşim yok.
Nerede?
Adam öldü.
Geliyor önümüze.
Yapıştır kardeşim. Yaparsın.
Lan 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 lan.
Yaparsın.
Yaparsın reis. Aynen. Risk atamayacağım şimdi.
Sol.
Yukarıdaki adam bizi gördü çünkü. Arkamıza falan inerse diyecektim. Oo. Tamam. İn kanka. Tepede. Tepede ama göstermiyor.
Ha, biraz geri açalım.
Evet, bir tık geri açıldım ben. Oynadım. Aa, gördüm.
Ha?
Evet, ağacın arkasında bro. Şurada. Tam şurada kanka.
Aynen kanka.
Yedi bir tane. Sen darla kanka onu, ben bir soldan oynayacağım. Ateş et yani ağaca. Saçma sapan. Saçma sapan.
Kaçtı. Sola kaçtı. Sola kaçtı. Kayanın arkası.
Sola mı kaçtı?
7.
Çok güzel. Çok güzel. Devam et kankam.
Kaçıyor. Önünde.
Buraya geldi. Tamam.
Aa,
Takım oyunu. İrade. Aha, bir daha var.
ne?
Oy, tepede yiyordum lan.
Nerede o?
Kanka.
Arkadan bir yerden sıktı ama.
Artık yok kardeşim. Artık baygın.
Sekidimde
Ama bunun arkadaşları olabilir. Baygın. Aa, gördüm arkadaş şurada.
görmedim.
Ay, marklayamadım. Şurada.
İçerideydim pardon. Nereye markladın kanka?
Kanka markladım, arkasına doğru oynayacağım. Markladım yerde adam.
Bir dakika kanka, çatıya çıkıyorum.
Arkadaşını kurtarmaya gidiyor. Tamam.
Ne tarafa markladın kanka? Göremiyorum.
Bro, koştuğum tarafa doğru görebiliyorsan önümde.
Tamam kanki. Seni arkadan
Önümde bir yerde. Kanka şurada. Geri kaçtılar.
gördüm.
Kayanın orada.
Yedi bir tane.
Tamam, oynuyorum soldan. Sen darla kanka, silah sık oraya birkaç mermi. Dikkatlerini dağıt. Ben sol taraftan oynuyorum. Sıkmaya devam et. Sık kankam. Tamamdır. Takım oyunu. Sert oyun. İrade. Çeviklik.
Arabayı alayım geleyim mi?
Ha. <laughs> Al beni kanka, gel. Peki halıyla seni gezdirmem yok mu kankam?
Allah bir gezmeni alırım.
E hadi gel bakalım.
Var mı işe yarayacak bir şeyler?
Kanka bak bakalım, bir dördü mördü bir şeyler vardı.
Yok.
Kaç kişi kalmış oyunda? 4. Takım olabilir kanka oyunda. Geliyor.
Ha, bir tanesi koşuyor geliyor.
Geliyor geliyor kanka, aynen. Şurada duracağım. Solumuzda da var.
Tamam. Sağdakini
Sağdakini soldakini nasıl göreceğiz ya? Soldaki yakın oynamaz inşallah. Ama sola gösteriyorum ya. Sağdan oynayacağız.
sağdaki gelmedi.
Kaya arkasında olabilir kanka.
Bekliyorum. Yok.
Ben bir tık sağ tarafa kaydım. Nerede lan bu? Aa, önümde.
Geldi.
Allah kahretmesin. Arada kalmışız ya.
İndiler mi seni?
Of. Ulan adam yatmış, bizi görmüşler zaten ya. Kanka solda da var. Tam önünde de var. 2'ye 1'sin. Daha iyi olur. Ay çok güzel. Aa, farklı takımmış bunlar.
Aman tanrım. Alırdık be bunu ya.
Alırdık alırdık. Sen alırdın bunu da. Uçak sahibini patküt vurmamız lazım kardeşim. Yoksa bize rahat uyku yok.
Nasip be.
Hayırlısı be. Hayırlısı olsun. Ay iyi, karşı taraf aldılar. Tüh.
Ha, ha, ha. Allah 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 Allah.
Eyvah. Yakın var lan. Allah Allah.
Kara. Hemen bulalım şunu tabancayı.
Önümde adam var ya. Aa, bombam varmış lan. Kardeşim patladın. Patladın reisim. Geçmiş olsun. Ve iki tane kill birden gelir.
O adam.
<laughs> Oo, buralar temiz mi ya? DP önemli.
Hop.
Allah Allah, bu 6x'i nereden aldık ya? Mahvetti ben 6x. Neyse şöyle yapalım. Oo, karşımızda aynen. Çok yedi be.
Aynen kanka gördüm.
Çok yedi be. Göster lan.
Sağ altta.
Kanka ikiler.
Sağ altta biri.
Aynen.
Neredesin?
Aşağıda dolaşıyor. Dışarı çıktı. Arkadaşı geliyor.
Hadi be.
Tamam gel kanka.
Kanka aşağıda yattım. Bekle bakıyorum. Ya çıktı. Çok iyi.
Bak uçak sahibi bu. ZVN.
Sağ. Ha. O mu?
Tabi tabi. Kardeşim bize uçak sahipleri sökmez ya. Biz bunu anlatamıyoruz herhalde. İnsanlara biz bunu anlatamıyoruz kardeşim.
Kral.
<laughs> Evet, bunları da aldık abi. Son 3 bir tane baygın var. Son 2 falan kaldı ya. Allah, yanlış yere atladım lan. Adam buraya düşmedi ki.
Yok kanka göremiyorum. Aha.
Aha. Hadi be.
İndik ya lan.
Vallahi indik. Aa, altında adam var kanka.
Hadi lan.
Bot gibi gerçi ama bot bot.
Nerede?
Bak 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 bak.
Big Shadow. Aa, şurada da adam var. Tam orada. İçeride. Bot mu bilmiyorum ama. Şöyle yakacağım orayı. Yaktım kanka ön tarafını. Arkadan oynuyorum.
Önden kontrolüm gösterdi. Solda adam. İçeride.
Çok iyisin. Kanka arkada fightlayanlar var.
Bir şey daha sıktı.
O tarafa doğru. Sana mı sıktı?
Yok, karşıdan sıktı biri daha.
Okey. O tarafa oynayalım gel.
Dur bakayım. Görebiliyor musun?
Yok artık. Üstümüzde şey var. Halı. Dolanıyor.
Tamam.
<laughs> Eşya deyince kaçtı. Allah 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 Allah.
Keşke yukarıdan baksaydım.
Ta nereden sıktı ya adam. Oo, kaç kişiler bunlar?
Kanka biraz tepeye çıkıyorum.
Kanka şuradan iki kişi gelecek. Tamam bro.
Nerede?
Tam markladığım yerden. İki kişi gelecekler.
Oradan ne ki o?
Geliyor. Altımda.
Kankam.
İki kişi bastılar kanka. Beni kaldırabilirsin. Sağ tarafından kaldırabilirsin.
Can still recall you.
Arabayla gelenler bunlar mıydı acaba ya?
Kanka şuradalar. Ha, önündeler. Ha?
Araba buradaymış.
Beni gördü. Beni gördü.
Mermi geçmiyor. Mermi geçmiyor.
Aha. Aynen. Sonradan fark ettim kanka.